Evet, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın ilk defa böyle bir video çekeceğim. Giriş ekranından da anladığınız üzere biz şu anda P E S'teyiz. Evet, bugün ilk defa P E S videosu çekiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Eğer beğenirseniz <coughs> beğenirseniz ikisini de ikincisini de çekerim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir tane size şöyle oyunun planımı göstermek istiyorum. Ronaldo vesaire var. Otomatik seç isteğe göre tamam. Bu arada Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'de oyun planı var. Şöyle yaptık. Tamamdır. Birçok oyuncum vardı. Ben de onları sattım. Şöyle hiç, hiç hızımızı kaybetmeden başlıyoruz. Ee, ne yapalım? E, e-futbol ligi diyelim. Hadi yapay zekaya karşı oynayalım bir kez de. Beğenecek misiniz bakalım. Şimdi şöyle yaptık. Rastgele verecek şu anda. Tabii yeneceğim için sıkıntı yok. Acayip iyi oynuyorum eskiden. Oynuyordum. Şimdi de öyle oynadığıma inanıyorum. En son girdiğim maçta on iki tane gol atmıştım. Şöyle genel ayarlardan da bakalım. E-futbol. Tamam. Formam. Karşı takımın forması şu olsun. Mevsim kış tabii ki de. Neyse dur. Bizim formamız. Aa, bizim formamızı yapamıyoruz değil mi? Bu arada yeni top alacağım. Onu da söyleyeyim. Orbita Süper Lig topumuz olsun. Yeni top alacağım. Eğer futbol videosunun ve gerçek yüzümü göstermemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoda tüm merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Hatta bir gün soru cevap bile çekebilirim yani. Sorularınızı bana sorun. Sormazsanız ben nasıl çekeyim? Şöyle yaptık, tamamdır. Bakın sizlere de bir kıyam olsun. Şimdi adam top adamda ya şu an. Yön vermeden sadece depara basıyoruz. Sadece şuna basıyoruz bakın. Ondan sonra gol atacağınız zaman topun hızlı ve şey olması için bakın şu şekilde. Sadece depara basın. Şut çekeceğimiz zaman uzaktan ve güzel gitmesi için şutu sağdan sola doğru çok hızlı bir şekilde kaydırıyoruz. Dokunup çekeceğiz. Dokunup sola doğru kaydıracağız. Bunda acayip güzel şutlar gidiyor arkadaşlar. Şöyle kay şuna, Allah belanı. Var ver abi, bunlar Bilan bu arada zorlayacak. Bakın belli. Şöyle aldık Valverde ile arabasını verdik. Oyarzabal'a, Ronaldo. Bakın easy. Gördünüz değil mi? Lan şoka maka güzel gol attık ha.
Şu tuşuna basılı tutmayacaksınız. Basılı tutup sol, sola doğru kaydıracaksınız bu. Bunu da bilgi benden kalmış olsun. Hadi inşallah like atarsınız. Bu bilgi için sizden bir on beğeni bekliyorum. Lan geçsene. Eğer şu Frank Anaya denen ayaksız şerefsize, neyse saygımı bozmak istemiyorum. Ona geçseydi şu anda top golcü ama yine gelecek. Hadi ay ne oldu be. Birazcık hızlı yapmadım herhalde. iPhone on birden oynadığım için. Hadi hadi kay lan şuna. Oyarzabal vur. Vur. Allah belanı. Vur. Oy! Dakika yirmi bir ikinci gol. Lan bu arada efsane golde bile bu kadar sevinmemiştim ha. Milan'ı çatır çatır ezeceğim. İkinci başlayışı ve dakika yirmi bir. Ah. Ah. <laughs> Adam takla attı lan. Of çok güzel. Vur lan Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Dünyanın iyisi. Bu çocuk neyin nesi? Çaktırmayın o Messi, bu çocuk neyin nesi galiba. Aha Lionel Messi. Messi bu çocuk neyin nesi? Ronaldo. Ay, ay o neydi öyle? Bu arada şu an şeyden oynamıyorum. Zaten anlamışsınızdır. Şunlardan, şunlardan falan anlamışsınızdır. Tabletten, telefondan oynuyorum yani. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Dur hadi şuta, şuta basmadan sizler için sadece Aa! Sadece depar. Sadece depara basın. Direkt bakın yön vermiyorum. Direkt adamın üstüne koşuyor ayağını. Direkt yön vermiyorum bakın. Şu an yön burada. Görmüş olduğunuz gibi. Direkt adamın üstüne koşuyor. Çok hafif bir şeyler olduğunda yön verebilirsiniz. Çok güzel. Oyarzabal. Gir. Vur. Vur gol. üç, dört, sıfır. Abi bunlar bunların artık çevirmesi imkansız. Bir tane gol vereyim değil mi ya? Bir tane veriyorum hadi sizler için. Sizler için kendi kaleme atıyorum hatta. Tamam. Ah, ah. Veriyorum. Kendi kaleme atıyorum. Çekil Donnarumma. Git hadi. Git git. Lan git. Dur dur. Dur bari. Kendi kaleme atayım. Bak.
Ne oluyor lan? Abi bu kadar mı malsınız ya? <coughs> Kuyut etti. Bu kadar mı malsınız abicim? Hadi bir şey yapmıyorum ben, depara bile basmıyorum. Hadi. Hadi atın artık.
There will be three minutes added time.
Atacak mısınız? Bak valla böyle girerim ha yana. Neyse al hadi ya. Al hadi. Al. Oha Lionel Messi kardeşim. Kardeşim alacak mısın? <coughs> Salmama rağmen almıyorlar ya. Evet. dokuz tane şut çekmişiz. Oha. dördü de kaleyi vurmuş. Pardon, dördü de gol olmuş. Abi bu sefer acımayacağım. Acımak yok. Birinci bölüm olduğu için sizlere bir nasıl oynayış oynamamı göstermek istedim. Şöyle. Hatta bu gol benden size. Ay abi. Demesem gol olurdu. Şaka şaka, bu değil de bu değil. Geliyor, rahat olun siz. <coughs> Bekleyin. Hissedeyim bir bu gol mü? Bu gol değil. Ama bir sonraki gol siz, benden size sonuçta atacağım için. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Takipçiler için. Bu gol benden size. Valverde ile at. Değil, bu da değil arkadaşlar. Oo, ben defanstayım. Defansa çekmişim. Gel lan buraya. Of. Tamamdır. Bu gol değil. Oh. Bu gol benden size. Vur. Tamamdır. Bu gol benden size. Çok da güzel bir gol olması, olmasa da yine de attık atabildiğimiz kadar. Neyse. Huh. Boş yaptık ya. Gel lan buraya. <laughs> Kırmızı kartlık bir pozisyondu bu arada. Ronaldo. Ronaldo bir de abi. Çok kritik bir pozisyon. Bu arada net kırmızı kartlıktı. Eğer gerçek futbol videomuzu video çekmemi istiyorsanız cidden like atın ya. Bakın like'lar benim için acayip önemli. Gel lan buraya. Of of of. Aha aha Foden'la ver ara pası şuna. Vur Ronaldo. Ronaldo. Ne oldu lan öyle? Bir dakika, kayıttayız değil mi? Aynen. Ne oldu öyle? Bir dakika abi, çok kötü ya. Keşke gol girseydi. <coughs> Hayır zavallı. Bir Ronaldo'ya rövaşata attırır mıyız biz? Oo! Foden, Foden, Foden. Ronaldo dedik, Foden'a gol attırdık. Bak şu gole iyi bakın. Şunun tadını bilenler like atsın lan oraya.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-one minutes is number nineteen, Phil Foden.
Bahçe, Manda, evet. Ee, hangi takımlı olduğunuzu da e, şey yorumlara yazabilir, yazabilirsiniz.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Hayır. Yapma. Yapma. Hayır. Kim bu? Kim bu lan? Kim bu? Tipinden <laughs> anlaşılıyor. Kim bu? Bir dakika. Kim bu?
Substitution for Milan, number ten, Phil Foden.
Söyleyecek misin artık? Ana şaka gibi söylemedi.
Coming on the field is number twenty-one.
Hayır. Abi Berker Avşar'ı ben ne yapayım Phil Foden çıkarken? Gel lan buraya. Phil Foden'ın anasına. Phil Foden. <coughs> Lan gıcık geldi. Lan. Hı. Ekran değiştir dedik. Pasımızı yaptık. Tamam güzel. Güzel değil. Güzide bir. Yapma. Yapma. Çok kritikti. Koş koş sana. Kay lan şuna. Hayır. Ronaldo kırmızı yememek için kendini zor tutuyor. Ronaldo, Ronaldo. Messi ve Ronaldo dünya iyisi. Ronaldo dünyanın en iyisi. Ne oluyor?
The goal scorer for Fenerbahce
Lan mikrofon açık mı? Ben ona bir bakmadım ha. Tamam açık.
after seventy minutes is number seven, Cristiano Ronaldo.
Şöyle. Güm. Kay. Güm. Kay. Güm. Kay. Gü. Olmadı. Çekil bakalım sen şöyle. Hı? Abi seksen yedilik Ronaldo'dan da seksen yedilik Ronaldo yüz birlik olacak bu ya.
Substitution in progress.
Şaka yaptım. Aşırı güzel gidiyor maç bu arada. Çok eğlenceli. Gel lan buraya. Uf. Acayip güzeldi. Bir dakika bir dakika. Oyun planı. Foden. Dur. Değişiklik. Değişiklik. Değişiklik nasıl yapıyorduk? Aa şaka gibi. Değişiklik yapamıyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Berkay, Berker Avşar'la bile oynuyoruz biz.
Heung-min Son var. Oy! O neydi lan öyle? Abi şu an yirmi tane şut çekmişizdir bakın. yedisi kaleye gitmiştir.
Substitution for Milan, number eleven, Son Heung-min.
O derece. yedisi gol olmuştur. Abi bu on üç şut nerede?
Coming on to replace him is number twenty-two.
Abi bu bana sormadan neden değişiklik yapıyor, ayıptır sorması. Hı? Heung-min Son çıkıyor ya. Lan Foden çıkmamış. Şimdi şöyle deparımızı atarız biz. Aralardan sıyrılırız ve ara pasında. Ya Donnarumma o kadar kötüsün ki, o kadar kötüsün ki. İyi izle bak. Orta sahadan gol. Bu gol ol- olursa herkes abone oluyor. Olmuyorsunuz, tamam. İstemiyorum zaten, kimse abone olmuyor.
Substitution for Milan, number four.
Son yirmi saniye.
Coming on the field is number seventeen.
Son yirmi saniye arkadaşlar.
Substitution, six added minutes has been indicated.
Hayır. Oh, oh Ronaldo sandım ya. Oh. Huh. Şaka gibi Ronaldo'nun en kritik pozisyonu. Orada Ronaldo olsaydı bu arada kırmızı yemişti. Ronaldo. İki ay. Şaka mısın sen? Adam direkt bana attı. Eğer bu gol olursa herkes abone oluyor. Sözümüz sözdür. İlkinde olmamıştı ama bunda abone olacaksınız. Son saniyelerde, son dakikalarda. Yok lan, artı altı vermiş.
The goal scorer for Fenerbahce, number fourteen, Lionel Messi.
Tamam, artı altıda bir dokuzu görür müyüz? Bence görürüz yani. Bakmaya çalışacağım. Bence görürüz. Görürüz bence. Görürüz bence. Görür müyüz? Hadi görelim. Hadi görelim. Abi çok zorlayacak dedik. Skor farkına var bakar. Ya hakem senin vereceğin. Daha ben gerçi montajı yapacağım. Saat şu an kaç bilmiyorum. İnanın bilmiyorum ya. Saniyede saati yazar mısınız? Oh oh oh. Bayağı bir. Bayağı bir. Tamam direkt ne oluyor? Direkt Ronaldo'yu yükseltelim. Evet. Tık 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 tık.
Ronaldo'yu hemen yükselt. Hemen Ronaldo'yu yükseltelim. Yüksel, yükseltelim. Tavsiye edilen. Şaka mı yapıyorsun sen? Sen şaka mı yapıyorsun? Şu iki sayıya bakar mısınız? Şu iki ile birin arasındaki sayıya bakar mısınız? <coughs> Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup videom, videoma aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmadıysanız açabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.